Hepinize tekrardan merhabalar. Esenyurt köy içindeyiz. Yarın bayram. Gördüğünüz gibi ortalık festival alanı gibi. Şimdi soracağız. Yarın bayram. Çoluğunuza, çocuğunuza aldığınız para yetti mi? Bayram sizin için ne ifade ediyor? Bir soralım bakalım hangi cevaplar alacağız.
Bak bunlar dükkan açıyor, bunlar iş yeri açıyor.
Bizim onlardan farkımız ne?
Bizim onlardan farkımız yani bu kadar halkını eziyor. Bunları şey diyor. Önce insan çocuklarına bakacak, önce sonra başkasına bakacak. Bak vergi vermiyor. Binlerce dükkan açıyor. Bunlar kimin sırtında? Türkiye'nin sırtında. Türkiye'nin sırtında Sayın Cumhurbaşkanı'na güveniyorlar. Biz de Allah'a güveniyoruz ve Türkiye Cumhuriyetimize güveniyoruz. Başka kimseye güvenmiyoruz. Evet yani Cumhurbaşkanı bu artık bunların yakasını bıraksın yani bunların peşini bıraksın. Bir halkına dönsün. Bir Kürdüne, Türküne, Lazına dönsün hele nedir, ne yapıyor? Hele neden böyle oluyor? Biz bu kadar bir mürtecinin yani peşinden değiliz yani. Bunlar derdimiz bunlardır yani. Başka bir şey değil. Bir gün gelecek ki Suriye'den daha beter olacak. İnşallah o günü görmeyiz de. Ama böyle yol gidiyor. Niye? Ve yani daha birbirinin kardeşini niye böyle olacak bunlar? Diyor ki arkadaş her bir mahallede 10 tane dükkanları var. Dün gelmişler kral gibi yaşıyorlar. Nedir? Deniz kenarında nar gelesi, sigarası bizim gençler de sürünsün. Ne olacak? Biz savaşa giden bizim gençlerimiz. Suriye'ye giden bizim gençlerimiz. Nereye giden bizim gençlerimiz onlar için tamam çoluk çocuğa bak, yaşlıya bak, hastaya bak ama bunlar kolumuzu tutsa denize atarlar. Bunlar nedir ya?
Askerlik de yapmıyorlar, gibi yaşıyor.
Evet. Bunlar evet. Bunlar hepsi bunlar için yani biz nefret ediyoruz. Ama bir gün devran dönecek inşallah.
Ben de aynı abinin düşündüğü gibi söylüyorum. Hani ne bileyim, şurada biz 2 milyar maaş alıyoruz. Ama gel gelelim onlar almadan, çalışmadan o maaşı alıyorlar. Ama ben bir dükkan açsam benden dünyanın vergisini alırlar. Onlardan almıyorlar. Ha ben bir dükkan açsam bir Suriyelinin üstüne açarım. %1.0 virgülle ortak yaparım. Hiçbir hakkı yok. Ama vergi vermem. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bizim farkımız nedir onlardan?
Dağlar kadar fark var.
Ne var?
Vallahi ben akşama kadar 2000 liraya çalışırım asgari ücret. Onlar eli cebinde o 2000 lirayı alıyor.
Kim veriyor?
Devlet veriyor. Niye önce bizim millete versin? Bizim millete öncelik onlara verilmesi lazım ki sonra bize gelsin. Ama bizde öncelik yok. Öncelik onlarda var.
Ne farkımız var Araplardan?
Vallahi bilmem.
Onların bizden farkı. Ortak olduğumuz nokta.
Bilmem. Müslüman yani. Onlar da Müslüman, biz de Müslüman. Ne?
Farkımız?
Farkımız onlar bizden burada daha rahat yaşıyor.
Ben namazını kılan bir insanlardan. Yani ben Ramazan boyunca buradan gelip gidiyorum. Bu saat satanlar falan, kemer satan Araplar. Ya bunlar oruç tutuyor. Ama neden bizim insanlarımız tutmuyor? Ben bunu anlamış değilim yani. Ben adamlara soruyorum. Diyorum ki Niyetli misiniz? Elhamdülillah. Müslümanım.
Bizimkiler mi?
Araplar.
Araplar.
Araplar. Araplar oruç tutuyor ve namaz da kılıyorlar.
Hı hı.
Cuma günü geldim burada namaz kılmaya. Cuma namazı ve Kadir Gecesi namazını burada kıldım. Baktım camide 5-6 tane Arap var.
Hı hı.
Namaz kılıyorlar. Ve namazı bitirdiler. Sünneti de kıldılar. Nasıl oluyor ben anlamış değilim yani.
Farkımız ne onlardan?
Yani bizim
Biz namaz kılmıyoruz, onlar kılıyor mu? O mu?
aynen.
Başka?
Bak hepsi bu.
Peki Arapların bizden daha rahat yaşadığını düşünüyor musunuz burada?
Aynen, çok rahat. Yani bu ülkede çok rahat.
Buna ne diyeceksin?
Yani buna ben bir şey diyemem yani. Ne diyeyim yani? Rahat adamlar.
İyi mi yani?
Ya iyiler yani. Suriyelilerden daha iyi yani. Suriyeliler yani affedersin binanın içine dahil büyük abdestini yapıyorlar.
Diyorum.
Baba tatile geldiler, daha ne diye gelsinler?
Esenyurt'ta tatil yapacak.
Ya baba Allah aşkına ya.
Ekmek, su bedava, her şey bedava. Niye gelmesin?
Bilmiyorum haberleri izliyor musun? Bak yine siyaset memleketine gidiyorlar. Bizim devletimiz adamların cebine 3000 lira para koyuyor, gönderiyor. E ne diyeceksin? O zaman savaş mı çıksın diyelim? Çıksın değil mi baba? Ezilen yine Kürttür. Hiçbir zaman unutma. Ezilen yine Kürttür. Eyvallah baba.
Eğer biz bunları rahat göstermesek bizim aptalımız.
Ne yaptı ki?
Yani yıllardır biz Kürt Türk beraber yaşamıyor muyuz? Bir tane Kürtçe tabela görebiliyor musunuz?
Görmüyorum.
Görmüyorsun değil mi? Ama onlar istediği gibi atıyorlar değil mi? İstediği kadar yapıyorlar. Şu an şu aşağı git. Burada herhangi Suriye bir sokağı, bir mahallesi yok. Hepsi Suriye. Türkiye yok yani. Burada hepsi Arapça. Yanlış mı? Plakalar bile verilmiş yani. Plakaların bile sonu M'dir. Başı M'dir. Hepsi M. Burada Türkçe plakası bulamazsın bu aşağıda. Hepsi Suriye. Neden? Abi her şey bedava. Vergi mi var? Vergi yok. Her şey bedava ya. Türkiye bizimkiler gidip iş kuyruğuna girer ama onlar maaş kuyruğuna girerler. ATM'den para çekmeye giderler. Bakımmatik hepsi onlara çalışıyor. Neden? Bir tane yani eğer bu ülkeyi hep beraber alıyorsak herkes beraber olacak. Herkes beraber olacak. Kürdü de Türk'ü de hep beraber olacak. Ama yıllardır biz Kürdü Türk'üyle bu ülkeyi beraber almadık mı? Aldık değil mi? İngilizlere karşı. Şu an hangi dil serbest? Türkçe serbest, İngilizce serbest, Arapça. Doğru mu? Ama Kürtçe yine yasak. Yine yasak. İşte bu neden budur. Eğer bu insanlar ayaklansa, bu insan der ki kardeşim hiçbirini istemiyoruz dersek Her şey düzelecek. Bunları getiren yine bunları götüren de yine onlar olacaktır. Yani başka bir çaresi yoktur hani. Rahat davranıyorlar, çok rahat.
Ortak olduğumuz nokta var mı sence? Ortak olduğumuz nokta var mı?
Hani orta nokta ne olabilir ki? Hiçbir şey yok. Yani şimdi CHP'nin adayı çıktı dedi ki ben dedi bunları göndereceğim dedi. Oy verin bize, biz bunları gönderelim dedi. Herkes verdi. Her AK Partili de onlara verdiler ya. AK Parti de bu Kemal Deniz'e vermediler mi çoğu? Dedi ki sırf Suriyelileri göndersinler diye. Hadi başlasın abi. Gönderemez abi, gönderemez. Neyi gönderiyor? Neyi gönderemez ya? Suriye'nin eğer burada 1 milyon insan varsa 500 kişi hepsi Suriyeli ya. Ya yer kebap ya. Şu aşağıya götür bir tane Türkçe tabela bulamazsın. Eczaneden tut. Plaka bile verilmiş. Yani plaka dur. Ehliyet bile verilmiş ya.
Bir oyun işte. Erdoğan'ın
Yani artık yani gerçekten de yeter. Bir insanlar çıkması lazım. Ya geçen gün bir tane Türk'ün kafasını kesilmişti. Doğru mu? Biri çıkıp da çıkmadı ya. Niye böyle, niye böyle? İnsanlar böyle mal gibi bakıyor.
O devlet eliyle örtbas ediliyor zaten.
Yani artık yani gerçekten bir insan gerçekten artık baş kaldırması lazım. Yeter durması lazım. Dur yeter demesi lazım yani. Yeter artık ya demesi lazım. Kimse demiyor. Kimse dememiş. Yani artık yani gerçekten ben Suriye'yi Türkiye bir ilçesini görmüyorum. İstanbul bir ilçesini görmüyorum. Suriye bir ilçesini görüyorum. Ben bunu Suriye bir ilçesini görüyorum. Çünkü insan o kadar rahat davranıyor. Yani her şeyini yapabiliyor. Yani kendi her şeyini öğretebiliyor. Bir insan vergi ödemiyor. Eczaneye gidiyorsun. Bir tane bizim vatandaş olarak ben kuyruğa giriyorum ama adam giriyor benden öncelik giriyor. Hastaneden öyle. Yanlış mı arkadaşlar? Hastaneye gittiğimiz zaman öncelik vermiyorlar mı onlara? Veriyorlar değil mi? Hepimiz giriyoruz. Değil mi? Üçüncü sınıfa düşmüşüz ya. Biz kendi halkımız. Kürdü Türk'ü geçiyorum artık. Kürdü Türk'ü geçiyorum ben artık.
Ne olacak?
Biz kendimiz onlara karşı çıksa bile onlar bizden daha çok. Yani ne olacak artık bunları göndermesi lazım ama gönderemez. Abi adam vergisi yok, adam hiçbir şey yok. Bu adam istediği kadar alışveriş yapabiliyor. İstediği zaman dükkanı açabiliyor. İstediği bir yerden açabiliyor. Niye gitsin?
O gönderemez değil.
Niye gitsin ki?
Göndermek istemiyor.
Sen olsan gider misin?
Çıkar olarak.
Gidemezsin. O adam zaten yerini kurmuş, ev bile almış, ehliyet almış, plaka almış ya. Türkiye'de plaka aldıysan, ben aldıysam eğer başka ülkeden kimse beni gönderemez kardeşim. Sen bana kimliği vermişsen, plaka vermişsin.
Ya bizim Araplardan farkımız
Sıcakkanlı olmamız, onları kabul etmemiz.
ya onları kabul etmemiz falan, onları da o geçelim kardeşim. Biz şu anda o kendi ülkemizde, o Türkiye'de ikinci sınıf hatta üçüncü sınıf insanı olduk. O Tayyip Erdoğan eliyle o yapılan bir şey bu. Şu anda bir oyun, siyasi oyun. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda onların her şeyi var. O bütün hakları var.
Ama bizim yok. Hastaneye gidiyorsun onlar öncelikli.
Neden böyle bir şey var?
Ya neden bu Erdoğan'ın o kurduğu bir oyun?
Ne var bu oyunda?
Ya bunu oyunda o ne var? Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bu benim o siyasi olarak çıkarımım, tamam mı? Şimdi Erdoğan o senelerdir mesela o Kürt insanını özellikle hazmedemeyen bir adam. Erdoğan. O Kürtleri ve Alevileri, tamam mı? Hazmedemeyen bir insan. O Suriyelileri o tutmasının o sebebi de o bence. O Suriyelileri o ne yapacak? O besleyecek. İleride mesela o Kürtlerin üzerine salacak. Alevilerin üzerine salacak. E diyecek ki bunları ödülü o şey yapın diyecek. Öldürün diyecek mesela. Kürtleri çünkü o Kürtlerin o varlığını hiçbir zaman hazmedemedi Erdoğan. O tarihe bakın, hep böyledir. Hep böyledir. Yani hiç bakmayın böyle açıklamalar yapıyor. İşte Kürtler bizim o kardeşimiz falan. Asla öyle bir şey yoktur. Kürt düşmanıdır. Erdoğan Kürt düşmanıdır kardeşim. 2-2-4. İleride de öyle yapacak.
Peki ne olacak? Yani bizim bu Araplardan ortak olduğumuz nokta olduğunu düşünüyor musun?
Ya ortak olduğumuz nokta hayır canım, ortak olduğumuz nokta hiçbir konuda ortak değiliz. Ya bizde her konuda öncelikliler ya, biz nasıl ortak olabiliriz ki kardeşim ya? Ya şu ortalığa baksana ya, Halep Şam oldu ya burası. Halep Şam oldu. E niye o ülkendeki hiç kimseye iş vermiyorsun, o hakları da onlara veriyorsun? Yani senin amacın ne kardeşim? Ülkendeki bir insana versene o hakları. Adam orada işletsin o dükkanı, açıp işlesin. E o adama niye vermiyorsun, Araplara veriyorsun? Ya senin çıkarın ne kardeşim? Yani şunu açık açık söyle, tamam mı? Şunu açık açık söyle. Ben kardeşim Arapları alacağım. O besleyeceğim, tamam mı? İleride insanların üzerine o salacağım. O şekilde insanları öldüreceğim. Ya bunu açık açık söyle insanlara, söyle. İnsanlar artık bıktı kardeşim. İnsanlar aç aç. İnsanlar aç. Kardeşim. İnsanlar aç. Bir bakıyorsun Arap'ın her şeyi var ya. Altında arabası bile var ya. Bu adam bu arabayı nasıl alıyor kardeşim? Bu adam bu arabayı nasıl alıyor ya ben alamazken? Ücret veriyorsun, asgari ücret veriyorsun. Gıda olarak her yardımı alıyor bu adam. Nasıl alıyor bu yardımları? Yani artık insanların topyekün olarak ayaklanması lazım. Yani bir iki değil, tamam mı? Bu mesele hepimizin şeyi. O sorunu. Ya ülke hepimizin ya, AK Parti'nin ülkesi mi kardeşim? AK Parti'den önce de bu ülke vardı, tamam mı? Ne oldu şimdi? O CHP oldu, o din mi elden gitti yani? İslamiyet mi gitti yani? İmamlar görevden mi alındı?
Teröristiz, seçimden sonra kardeş.
Ya hayır yani imamlar o görevden mi alındı?
Seçimden bir hafta önce teröristiz. Seçim çalışması Kürtler, Kürtler ya da Kürt demeyelim. Onlara vermeyenler teröristtir.
Vatan haini.
Ama seçimden sonra hepimiz kardeşiz. Ya hangi Kürt kardeşindir? Onu anlamadım. Bu soruyorum yani hangi Kürt kardeşindir? Yani Türk'ü Kürt'ü geçtim yani. Seçim çalışmasına hepimiz teröristsiniz. Bize vermeyen teröristtir. Ama seçim bittikten sonra kardeşiz. Hangi kardeş?
Suriyeli adamı tuttular burada, adamı dövdüler şoförleri.
Dövdüler ya.
Yazık değil mi ya?
Kim kimi dövdü?
Ha, şoföre. Suriyeliler şoförü dövdüler.
Neden?
Sesini çıkaramadı ya.
Adamı dövdüler.
Adam diyor, yol verin adamı dövdüler.
Al işte, ülke ne hale geldi.
Yazık değil mi? Yabancı gelin milleti dövüyor.
Yani bu ortamı o yaratan kim? Erdoğan. Yani Tayyip Erdoğan. Ya kardeşim yani bugün Erdoğan'a oy verirken iki sefer düşüneceksin. O vicdanına o koy elini ya. O şekilde oyunu kullan. Ya Allah var yukarıda kardeşim ya. Bu mübarek günde. Adamın hakkına girdiler ya. Adamın hakkına girdiler kardeşim yani. O seçilmiş adamı aldın sen o görevden. Gittin kardeşim emirle birlikte, emirle tamam mı? O YSK'yı aldın o baskı altına, emir verdin. O adamın hakkını yedin sen. Kul hakkına girdin. Ya bugün AK Partililere ben kardeşim AK Partililer de o kul hakkına girer. Bak o kul hakkına giriyor AK Partililer de alenen giriyorlar. Girmesinler abi. Kul hakkına girmeyin kardeşim.
Bir de şeye baş edemiyorlar.
Evet.
Bir doların yükselişini durduramıyorlar. Bir de Sayın Selahattin Demirtaş'ın yükselişini durduramadılar. Bir de ki Ekrem İmamoğlu'nun yükselişini durduramıyorlar. Buna haksızlık bir şekilde diyor. Resmen hırsızlık yapıyorlar. Bunlar buna önüne geçecek süreçteler. Bunları durdurmaya çalışıyor ama asla durduramazlar. Haksız yere Sayın Selahattin Demirtaş'ı içeri attılar. Niye? Hani suçu var mı? Bir tane delil var mı ortada?
Ya bir delil bile yok ya.
Ben bir şey yani.
Herhangi bir delil yok. Seçim zamanı geldiği zaman Kürt kardeşlerim, canlarım, hepimiz kardeşiz. Seçimden sonra kazandığı zaman gene kazanmadığı zaman teröristsiniz.
Ben şimdi seviye çekiyorum. Bir fabrikaya 100 tane Suriyeli çalışıyor. Bizim Türkler 2 tane var. 100 tane Suriyeli orada çalışıyor. Seviye çekiyorum oraya. Bir vatandaşı bizim bir Türk vatandaşı orada yok.
Yok ya.
O vatandaşların hakkını yiyor.
İşverenin işine geldiği için onlar alıyor işe.
Yaşlı başlı adamlar buralarda dolaşıyor. Ekmek parası yok. Ekmek yok iyi.
Şu an
Adamlar benim başımda hala dayılık yapıyorlar. Ben arabaya bindiriyorum, götürüyorum bile bana küfür ediyorlar. Vallahi küfür ediyorlar bana.
Şu anki süreçte
Bu insanlık var mı yani bunlarda?
Şu an Esenyurt Belediyesi belediye kazandığı için belediye çalışanları eskiden AK Partili olduğu için şu an hepsi art niyetli. Genellikle bak hep bir görüyorsun yerler temizlenmiyor. Çöpler alınmıyor eskisi gibi. Niye? Burada art niyetleri. Maksat seçim yaklaşıyor. 23 Haziran yaklaşıyor. Bunu CHP'yi küçük düşürmeye çalışıyorlar. Maksat bu değil. Hep art niyetinden dolayı yapıyorlar bunu. CHP çok güzel şekilde çalışıyor. Görevini en güzel şekilde yapıyor. Ve yaptı. Yapacağım bir hafta içinde bir sürü şey yaptı. %40 zam, suya ucuzluk yaptı. Öğrenci arkadaşlarımıza indirim yaptı %50. Bunları kim yaptı? Sayın Ekrem İmamoğlu yaptı. Yapıyorsa Ekrem İmamoğlu yapar. Başka bir şey demiyorum.
Eyvallah.
Utanmadan diyor ki onlar diyor AK Parti'nin faaliyetleri. Ya kardeşim İmamoğlu yaptı onları ya. Suya indirim olsun, öğrenciye o kart indirim olsun. İmamoğlu'nun o faaliyetleri onlar. Adam o seçim öncesi söyledi. Kalkıp utanmadan diyorsun ki kardeşim AK Parti'nin ya bu kadar da yüzsüzlük olmaz ya. Ya kardeşim AK Partililerin artık uyanması lazım, tamam mı? Ya olmaz bu kadar ya. Ya oyunu verme kardeşim, verme verme. Ülke elden gidiyor amına koyayım. İkinci
Yani fazla konuşamadığımız için
Kim diyor kemeri sıkın?
Baba Erdoğan diyor, Erdoğan diyor kemeri sıkın. Ne kadar sıkacağım baksana.
Erdoğan'ın kendisi kemer
Baksana kemeri sıksana. Yeter ya vallahi.
Bakanların
Manipülasyonlara gelmeyin. Millet dışarıda gördüğüne inanır her zaman.
Bir dahaki seçimde seni Cumhurbaşkanı yapacağız İmamoğlu. Yapacağız.
Kemeri niye inceltiyorsun? Sen bayağı kilolusun ama.
Kemeri Erdoğan.
Senin incelmen lazım.
Ha, bu millet artık kemer memer sıkmıyor. Ha, İmamoğlu kazanacak.
Kefenim olsa kemer düşüyor. Baksana.
Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin halkı değil. Burası Suriyelilerin halkıdır.
Yemek.
O zaman söyle. Mavi Göl YouTube.
Burası Suriyelilerindir. Başka kimsenin değil. Mültecileri doldurdu, doldurdu. Halklarını böyle açtı. Sanki görüyorsun hepsi mülteci. Başka kimse yok.
Burası birinci Şam.
Evet. Şam'dan da geçti ya.
Olsa birinci
Valla bak git oraya git, sen zannediyorsun Halep.
Ya.
Başka bir şey yok yani.
Sokağımızda Oldu.
Yani nedir yani bu nedir? Nedir? Yani bu Arapların sevdasıdır. Başka ne Türk'ündür, ne Laz'ındır, ne Kürdündür. Hiçbir sevdası değil Sayın Cumhurbaşkanı. Evet.
Almanya'da böyle değil.
Biz bundan yani indiriyor. Yoksa şey değil.
Suriyelileri istemiyoruz.
İstemiyoruz ya, istemiyoruz.
Suriyeliler gitsin.
Her misafirlik 3 gündür, 3 yıldır. Başka bir şey yok. Yeter ya.
Artık bakamıyoruz.
Artık
Gel konuşalım, ver bana konuşalım abi. Ne kalmış? Türkiye kalmış. Hani Türkiye?
Ama yavaş, sakin.
Tamam.
Küfür yok.
Yok abi, küfür yok. Ben niye küfür edeceğim? Ben yanında ya küfür ayıptır.
Tamam.
Abi Türkiye çok sıkıntı. Türkiye bir şey kalmamış. Hani Türkiye? Türkiye Arap var, Arap. Arap Suriye var. Hiçbir şey kalmamış. Bu adamın kurtarın, yapın kazanın. İmamoğlu verin, yapın kazanın. Böyle istiyoruz. İstanbul çok güzel olacak.
Her şey güzel olacak.
Her şey güzel olacak. İstanbul bu kadar.
Suriyelileri de istemiyoruz.
Suriyeli istemiyor. Hepsi bütün Arap burada var. Arap. Arap burada var. Arap. Kimse burada kalmamış. Vallahi ülke kalmamış. Hani ülke? Ülke kim kalmış ülke? Ülkem kalmış.
Suriyeliler nasıl Suriye'yi savaş haline döndürdüler. Bu Suriyeliler burada Türkiye'yi de aynı böyle haline döndürecekler. Bak bir gün gelecek beter olacak yani. Allah o günü
biz teröristiz, terörist. Recep Tayyip Erdoğan böyle istiyor.
Barış adamı olan Selahattin Demirtaş'ı içeri atmış olan faşizm iktidarını devireceğiz.
Herkes terörist, bu adam terörist, bu adam Rizeli'dir.
Ondan sonra abi ondan sonra davranışları kötü.
Ne var davranışlarında?
Diyelim ki Araplar gelmiş, Suriyeliler gelmiş ama Araplar daha sessiz, Suriyeliler çok bağırıyor falan filan. Çok bağırıyorlar, Araplar sessiz kalıyorlar abi. Bitti bu kadar.
Türkiye'li olmamız.
Aynen. Onlar gelip burada bedava maaş alıyorsa biz burada bayramımızı geçiremiyoruz. Hani neden onlara bizim cebimizden ikramiye veriliyor? Neden onlara bayram harçlığı verilip de kendi memleketlerine gidiyorlar? Eğer madem onların memleketinde savaş yoksa neden buradalar? Niye hani bizim toprağımızı gelip fethediyorlar? Yarın bir gün ben şu an kendi şahsıma göre konuşayım. Ben burada bir Suriyeli'ye herhangi bir şey diyemiyorum. Konuşamıyorum. Korkuyorum çünkü. Beni de adam içeri atacak.
Şimdi tek yapacağımız bir şey var. Onu da hep birlik olalım. Herkesi kendi toprağına götürelim. Bizim toprağımız bize yeter.
Herkesi kendi toprağına götürelim.
Gönderelim aynen. Bizim toprağımız bize yeter. Biz kimsenin hani
Etlisine, sütlüsüne.
yani onlar kendi toprağında yaşasın. Biz kendi toprağımızda yaşayalım. Ha bizim onların toprağında da gözümüz yok. Herkes kendi yerinde rahatça kendi özgürlüğüne göre yaşasın. Biz burada korkuyoruz bir şeyler yapmaya. Şuradan aşağı gidiyorsun, Suriyelilerden geçinemiyorsun. Ben neden bugün inşaatta çalışıp eskiden 150 liraya çalışıyordum, şu an 100 lira. Neden? Hep bunların yüzünden. Ama demek istediğimiz şu ki şu seçim dolayı Türkiye'yi batırdı. Bu seçim Türkiye'ye çok dehşet bir zarar verdi. Ya Türkiye gibi bir yer hiçbir yerde yok. Dünyada bulamazsın. İklim olsun, mevsim olsun hiçbir yerde bulamazsın. Neden biz buna sahip çıkmıyoruz? Niye yabancı ülkeler gelip sızıyor buraya? Kimseye
Dil olarak farklıyız. Onlar bu ülkeye geldi geleli biz kendimizi burada mülteci olarak görüyoruz. Ondan sonra onların yaşadığı hayatı biz yaşayamıyoruz. Devlet birçok katkı onlara sağlamış, bize sağlamıyor. Bir an önce gitseler yani iyi olur diye düşünüyorum. Daha ne söyleyeyim? Görüyorsunuz zaten meydanlarda hep Araplarla dolu, Suriyelilerle dolu.
Memnun musunuz Araplarla yaşamaktan?
Memnun değiliz. Memnun değiliz. Yani onlar bu ülkeye geldi geleli biz hiçbir yetkiden bir şeyden yararlanamıyoruz. Görüyorsunuz yani her yerde kavgalar çıkıyor. Birbirlerini bıçaklıyorlar, birbirlerini iş yapıyorlar. Öyle yani. Bir an önce gitseler daha iyi yani.
Bir an önce gitsinler. Peki abi sen?
Bir şey söyleyeceğim sana.
Buyurun.
Sana bir şey söyleyeyim. Bu Türkiye Cumhuriyeti için gerekirse vatanı bayrağı için biz Kürt olarak da canımızı veriyoruz. Vermediğimiz değil. Hala da veriyoruz. Yarın öbürsü gün biz mürteci haline düştük. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti olarak Kürt Türkiye'si mürteci haline düştü. Biz bunun peşindeyiz. Yani kendi halkına bir dönsün, mürteci halkına düşürmesin. Bir yarın öbürsü gün bunlar vatandan hayrı yok. Namus ayak altında gidiyor, vatanı gidiyor. Burada cilt atıyorlar. Gülü gülistan yaşıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti olarak da biz de böyle sap gibi bakıyoruz onlara. Niye biz bu hala düştüğümüzü bir cumhurbaşkanımız, bir Türkiye Cumhuriyeti liderleri bir düşünsünler. Biz bunun peşindeyiz. Yoksa bununla derdimiz yok. Nedir? Gidin bunlar için ölün. Bunlar için onlar gitsin ölsün. Bugün ben Türkiye Cumhuriyeti için ölmesem ben yarın ölemem. Ama bunlar yarın bir Türkiye Cumhuriyeti bir sıkıntıya girdiği zaman yine kaçar giderler. Bunları karıştıran, bu ülkeyi de karıştıran mülteciler. Ama ne yapıyoruz? Bir bakıyoruz mülteci haline biz düşmüşüz. Bizim derdimiz budur. Yoksa bizim derdimiz kimseyle bir değil. Allah kimseyi düşürmesin. Gerekirse ekmeğimizi paylaşıyoruz. Gerekirse ekmeğimizi paylaşıyor Türkiye Cumhuriyeti olarak. Ama onlar öyle değil. Türkiye Cumhuriyeti'ne kimse kapıyı açamaz. Biz birbirimize sahip çıkmamız lazım. Ama bunlara sahip çıkıyorlar. Gençlerine sahip çıkmıyor. Bak şu anda Dolaş bak, Türkiye Cumhuriyeti'nin gençleri hepsi havalı havalı böyle bakıyor, iş bulamıyor ama bunlar kırar gibi para yatırıyorlar onlara, iş buluyorlar, nargile çekiyorlar, cilt atıyorlar. Gerekirse yarın öbürsü gün bunlar kafa kesiyoruz diyorlar. Kafa kesiyoruz. Hey bir Kürt öyle söylese hemen onu orada linç eder, öldürürler. Ama bunları öldüremezler. Arabı öyle öldüremezler. Niye? Bunu böyle yapamayız yani. Kafa kese o anda o onun kafasını kesseydi bunu böyle söylemezdi. Buraya gidiyorsun, sıkınamıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti'nden geçemiyorsun onlardan. Sadece bunu diyoruz yani. Bu mürteci olarak biz bunları diyoruz. Bizi mürteci haline düşürdüler, esir haline düşürdüler. Biz esir miyiz, onlar esir miydi? Ya Allah kimseyi düşürmesin. Tamam biz ekmeğimizi paylaştık, yatağımızı paylaştık.
Sen kafa kesiyorsun dedi, kestiler ya adam.
He, kesiyor zaten. Zaten kafayı kesiyorlar da. Niye? Sağ olsun, sağ olsun Türkiye Cumhuriyeti onların arkasında, kendi halkının arkasında değil. Hey biz birkaç tane böyle bir kafasını onların kesseydik ya da böyle gençlerimiz onları esseydi, böyle saat 2'de 3'te bunlar burada cilt atıyorlar. Ama bizim gençlerimiz gülü gülistan yaşamıyor. Biz yaşamamız lazım yoksa onlar mı yaşamamız lazım? Ya yeter ya, yeter yani. Bunlar yeter diyoruz, inallah diyoruz. İnşallah bir gün gelecek, devran dönecek onlara da şey diyor. Yoksa Cumhurbaşkanı bir ilgimiz yok yani. Reisimizdir, kimseyle ilgimiz değil yani. Ama saygı gösteriyoruz. Ya da o da gençlerine, halkına saygı göstersin yeter. Yeter yeter buna. Halk yediremez bunları.
Nedir?
Abi biz hani kendi ülkemize yabancılık çekiyoruz. Yani bizim gençler, Türkler çalışıyor çalışıyor, Suriyeliler kendine sokaklarda geziyor. Bizden aldıkları vergi paralar nargile yok bilmem içki şuna para veriyorlar. Yani bizim kendi ülkemize yabancılık çekiyoruz. Hani diyorlar yok Türkiye'de 4 milyon Suriyeli var. Yani bu gelen Suriyeliler de boşa gelmiyor. Yani AK Parti'ye oy toplamak için çağırıyor. Oy kullanma hakkı veriyor, yok şu hakkı veriyor, yok bu hakkı veriyor. Yani biz kendi ülkemize yani rahat sokağa çıkamıyoruz. Suriyeliler her tarafı basmış, insan rahat gezemiyor. Yani Arap...
Bizim Araplardan farkımız nedir?
Bizim Araplardan ilk önce ülkemiz. Öncelikle odur. Şimdi bizim Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan koydular bunu ülkeye. Ondan sonra oldu mu nüfusumuz baya çok oldu yani. Şimdi kalabalık, zaten yarısından çoğu Suriyeli. Yalan yok. Geliyorlar ellerinde nargile götürüyorlar. O gün haberlerde çıkmış ekonomik savaş var. Adam diyor nereye? Diyor ekonomik savaş var. Diyor olsun abi savaş var, kaçak. Yalan yok vallahi.
Peki teşekkür ederim.